Şunu da dikelim. Ay minnak minnak. Bunu kaplarına attım.
Bugün burada her çiçek bir umut sloganıyla bir çiçek dikme etkinliği yaptık. Biliyorsunuz depremzede kadınların e, evlerini kaybetmeden önce evlerinde kadınlar çiçek yetiştirmeyi severler. Farklı farklı çiçekler. O çiçekler onları hayata bağlar. Bir günlük yaşam rutini sağlar onlara. Ama depremle birlikte kadınlar bu çiçekle olan ilişkilerini de e, koparmak zorunda kaldılar. Çocuklarını kaybettikleri gibi çiçeklerini de kaybettiler. İstedik ki bu kadınlar konteyner kente geldiler, artık biraz daha yerleşik bir hayatları oldu. Günlük rutinlerine biraz dönebilsinler. İşte her gün bir çiçeğe baksınlar. O çiçeği gördükleri zaman o çiçeğin büyüyüşünü, açışını görerek sevinebilsinler. Onları sulayarak günlük rutinlerine biraz devam edebilsinler istedik. O yüzden bugün burada, hava da güzel. Ee, konteynerlerimizi de giydirdik, birazcık bahar havasındayız bugün. Çiçek diksinler ve o çiçekleri hem kendileri diksinler, dikerken toprağa dokunarak da terapi oluyor biliyorsunuz. Çiçeğini alsın, konteynerine götürsün ve orada ailesinin bir ferdi olarak o çiçekli ümitlerini yeşersin istedik.
Çok mu? Annem bak. Ay tomurcuk
iki bin kadar kadını hedefledik Maraş'ta. Yarın da Hatay'da yapacağız aynı etkinliği inşallah. Hatay'daki Kadın Destek Merkezimizde de yine kadınlar gelecekler, çiçeklerini dikip evlerine götürebilecekler.